Vergiler fena arkadaşlar yani. Allah'a şükür hani kazanıyorsun da vergi ödüyorsun tabii de ama çok uç. Çok uç rakamlar. Geçen sene bir vergi ödedim. Böyle bir şey oldum böyle bir hani. Böyle çok kakan vardır, sıçamazsın. Daha doğrusu sıçacağına eminsindir, gidersin oturursun ve sıçamazsın ya. Hani böyle tıkanır kalırsın. Onun gibiydi ya. Ya muhasebecim aradı beni. Tuğkan dedi hazır mısın? Neye hazır mıyım? Dedi vergi ödemeye. E dedim herhalde her zaman ödüyoruz. Tamam dedi. <laughs> Bir yolladı, ben böyle. İnsan şey oluyor böyle, ulan şu vergiden nasıl kurtulsak acaba? Mevzu ne biliyor musun? Verginin yüksek olması değil. Bunu önceden de söyledim, hatırlıyorum. Mevzu sana masraf yaratma imkanı sunmamaları abi. Benim en büyük eleştirim bu. Yurt dışındaki gibi olmalı sistem. Yani ben ilaç alıyorsam, ben işte kendi yaşamımı idare ediyorsam nasıl ediyorum? Bu işi yaptığım için ediyorum. Peki niye hiçbiri benim masrafım olamıyor? O yüzden vergiler çok çıkıyor. Onu sokamazsın, bunu masraf gösteremezsin. İşte e, demirbaş demirbaş. Millet ne yapıyor? Götünü yırtıyor, ondan sonra sağdan soldan fatura kovalıyor. Her işimiz bir boktan ya. Temizlendin yani. Kamera efsane bu arada. Eyvallah. Kamera iyi oldu ya. Kamera vallahi objektif yok etti yani. Kamera aynı. Objektifi değiştirdim. Abi biz vergi vere vere Suriyelilere döndük. Adam simit satıyor vergiyle on T L tek. İşte diyorum ya, gelir vergisi dediğin şey nedir normalde? Kazandığın parayla harcadığının masrafını çıkartırsın, kalanın e, vergisini ödersin. Ama bizde bir şey çıkartamıyorsun. Ya adama diyorsun ki ben yayıncıyım, ben YouTube'da içerik üretiyorum. Tamam. Atıyorum bir YouTube videosundan diyelim ki kaç para kazanıyorsun? Hadi ben kazanmıyorum YouTube yapmadığım için çok fazla da. Diyelim ki bir YouTube videosu bir milyon izlendiği zaman sallıyorum üç yüz elli dolar kazanıyorsun, dört yüz dolar kazanıyorsun, tamam mı? Ya siktir et doları moları. beş yüz lira kazanıyorsun, bin lira kazanıyorsun o videodan. Şimdi içine o videoyu çekmek için yaptığım bir sürü masraf var. Mesela ben ne yapıyorum? Kutu açılımı yapıyorum. Gidiyorum akvaryumcudan bir sürü malzeme alıyorum. Ya da sponsorum yolluyor. Gerçi sponsor yollamıyor o tip şeyleri. Kendin alıyorsun. Çoğunda. E abi o ben o videoyu çekebilmek için iki bin lira harcadım diyelim. bin lira kazandım. E bir de onu masraf gösteremiyorum. Senin kişisel ihtiyacın onlar diyor. Kedine diyor tırmalama tahtası aldıysan bana ne diyor. Ya ben tırmalama tahtasının videosunu çektim. Beni bağlamaz diyor adam. Böyle değişik değişik detaylar var. Şimdi çok anlatamıyorum size ama. Ya anlatamadım, anlatamamın sebebi bilmediğimden değil şey. Karma karışık konular. Benim limited zaten şirketim. Şahsi de vardı, kapattım onu.
Siyah tişört sana ayrı bir yakışıyor abi. Yok be, siyah düz ya. Bir yakıştığı bir şey yoktur ki siyah. Tukan abi ALRAEN olmak için ne yapmalıyım? Ne demek? ALRAEN olmak ne lan? ALRAEN olmanın ne gibi bir esprisi olabilir ki? Varsa yoksa halkı ezmek. Ya, ya halkı ezmek değil de yanlış sistem. Ben çalışıyorsam çocuğumun okul masrafını da masrafa işleyebilmeliyim. Onun kıyafetlerini de işleyebilmeliyim. Onun ilaçlarını da işleyebilmeliyim. Kendim için de öyle. Bıdı bıdı bıdı. Bitmiyor. İlk siyah giyeceksin ALRAEN olmak için. <laughs> Abi seni çizerken taşaklarına uç yetmedi. <laughs> Ya ali misiniz? Amına koyayım, dört bin beş yüzünü buna mı harcadın? Direkt sulu boya kullan. Direkt sulu boya kullan. O en kalın uç. <laughs> Bastır siyah böyle jıt diye çevir. <laughs> Ya çok komik herifler. Ya oğlum bana falan yazıyorsunuz, gülüyoruz eğleniyoruz da babama anneme yazmayın abi. Abla nasıl bir çocuk doğurmuşsun, taşakları yemin ediyorum yüz elli kilo çekiyor falan. <laughs> Ya, oğlum yazmayın, ayıp. Yani annem onu okuyup şey yapmaz böyle <laughs> falan demez. Abi ülkedeki su biter. Çok komik herifler var ya. Hani kötü niyetli olmadıklarını bildiklerim böyle beni çok güldürüyor ama bazen de bokunu çıkartıyorlar.